Selam lemur severler, yeni bir Çin'den gelenler toplu paket açılışındayız. Bu seferki konumuz eğlenceli ve ilginç ürünler. Hatta birkaç tanesi hariç hepsine eğlenceli ürün de diyebiliriz. Şöyle herkes normalde en küçük şeyden başlar. Ben yine her zamanki gibi en büyük paketten başlıyorum. Evet, bakalım ilk paketimizde neler varmış. Ben yine RC araba aldım. Bu seferki model evin içinde kullanılabilecek bir drift arabası ve bunu kardeşime aldım. Çünkü son 3 toplu paket açılışında da arka planda şurada ağlıyor, bana niye bir şey çıkmıyor, bana niye bir şey çıkmıyor diye. Ve biz ne zaman RC araba çekimine çıksak Harun o RC arabayla oynayamıyor. Çünkü %90 ihtimalle ben kırıyorum. Kırmadığımda da ya yağmur yağıyor ya şarjı bitiyor, bir şey oluyor. Al oyna. Al.
Teşekkür ederim valla.
Niye bu kadar çok parçası var bunun anlamadım ama camını mamını kendimiz yapıştırıyoruz galiba. Vay, içinde şerit ledler var. RGB mi acaba bunlar? RGB aydınlatması varsa ben beğenirim bu arabayı. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Artık videonun başında bağlamaya başladım bir şekilde, bak unutmamaya çalışıyorum.
Sen geliştirdin kendini iyicene.
Geliştiriyorum, evet. Hatta abone olup bildirimleri de etkinleştirin. Yine yere iniyoruz. Modifiyeli 911 GTR'ımızla. O bayağı kayıyor ha. Normalde böyle bir şey yapsak içindeki kişi ölmez mi?
Normalde bu kadar güçlü olmuyorlar ya abi. Ama sen bunu yine kıracağım ben kullanamadan.
O kırılmaz. Ben özellikle aldım onu. Harun senin yüz ifadeni de çekmemiz lazım ya.
Kırdın ya.
Çarptım ve direkt şöyle baktı. <laughs> Hani ben oynayamadan kırdın bakış açısı vardı orada. Güzel bence.
Yani.
Ne demek yani ya?
Drift arabaları biraz daha böyle yavaş oluyor.
Tam da normalde bunu parkede kaydırmayacaksın ki, daha şey bir yüzeyde kaydıracaksın. Şu an parkede olduğumuz için çok kayıyor.
Ne alaka, parkede kaydırılıyor bunlar. Evde kullanmak için demedin mi sen az önce?
Evde de kullanabileceğiniz dedim.
Fena değil ama yine teşekkür ederim yani.
Ya sana bir daha hiçbir şey almayacağım. Yaranamıyorum ben bu çocuğa ya. Bayağı yaranamıyorum yani. Kendime aldığım bir şeyden devam ediyorum. En azından kendi kendimi mutlu edebilirim. Bu paket açılışında en çok merak ettiğim şey, acayip ilgimi çeken bir şey.
Aa, biliyorum onu ben.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bu bir şeylerin bir nevi kalıbını almanızı sağlayan bir şey. Göstermek daha mantıklı. İsmini aratarak bile bulabildiğim bir şey değil bu. Önüme düştü, aldım direkt. Mesela şuraya bir parça keseceksiniz.
Şunu şöyle koyuyorsunuz ve buna göre hemen bir parça kesebiliyorsunuz. Tabi burası düz bir yer, böyle bir yeri cetvelle de çok rahat ölçebilirsiniz. Daha garip bir yer bulalım. Mesela şuranın açısı bir garip ya. Böyle bir yeri gayet basit bir şekilde bunu böyle ittirip işte şeyini alabiliyorsunuz. Kalıp da denmez buna, ne denir ki? Kalıp denir ama denmez.
Ölçü işte ya.
Bir şeyi. Daha garip şeylerin ölçüsünü almak da mümkün. Mesela şunu geçirebileceğiniz bir yer yapmak istiyorsunuz. Hemen şöyle. Ya millet ne güzel şeyler de gösteriyor bunu. Ben niye hiçbir şey bulamadım?
Millet kafasında falan yapıyor bunu. Bir de kocamanları oluyor, vücudunda yapıyorlar.
Mesela boyunluğa ihtiyacım var. Hemen buradan böyle tam. Ana konuyu anladınız bence. Hemen başka bir paketten devam edelim. Bu bir kopya çekme tahtası. Telefonunuz veya tabletinizin ekranındaki şeyi kağıda geçirmenizi sağlıyormuş. Böyle gördüğüm zaman çok sahte bir şey gibi geldi. Ama denemek de istedim. Şimdi şunu şöyle koyuyormuşuz. Sonra bir resim açıp telefonumuzu ya da tabletimizi buraya bırakıyormuşuz. Ve altına bir A4 kağıdı koyduğumuzda şuraya direkt çizim yapabiliyoruz. Ve saçma şekilde işe yarıyor şu an. Şöyle bu açıyla baktığımda direkt burada hayali bir şey görüyor gibiyim. Vallahi hiç işe yaramasını beklemiyordum fakat gayet güzel çalışıyor. Muhtemelen büyük bir şey aktarmak için telefon yerine tablet kullanmak gerekir. Çünkü telefonun ekranının boyutuyla sınırlısınız.
Bir şey diyeyim mi? Bunun çok daha basit yöntemi var.
Ne?
Telefonun ekranına adres kağıdını direkt koy. Gördün mü? Boşuna para veriyorum böyle şeylere.
Ama telefonu çizersin böyle.
Nasıl çizeceksin telefonu? Niye çizesin?
Rahat çizemezsin ki, tam böyle kağıt. Sonuçta kendini geliştirmek için bu. Şey için değil yani, bir şey kopyalamak istesen yazıcıdan da çıkarırsın.
İyi tamam, o zaman okey.
Bu çizim yeteneğini geliştirmek için. Sırada yeğenime bir hediyem var. Bu bir baloncuk çıkartma makinesi. Hemen bir köpüklü su hazırlamamız lazım. Şuraya birazcık bulaşık deterjanı alıyorum. Şimdi bunun ağzını şuraya sokuyoruz. Çıkarttığımızda çalıştı. Böyle olmamalı sanki ama. İşte böyle bir şey. Bence Eylül bununla eğlenir.
Tam 1 milyoncu ürünüymüş gerçekten ama.
Evet, biraz ucuz bir şey zaten. Sıradaki ürünümüz bir kendin yap ürün. Bu bir saat fakat normal bir saat değil. Nasıl tarif edeceğimi bile bilmiyorum. Şöyle akrilik dijitlerim var. Fakat akrilik dijitler aslında dijit değil. <laughs> Şu an gerçekten yapıp göstersem daha kolay olacak.
Ne?
Şimdi şuradaki yuvaların her birine bir tane akrilik dijit yerleştireceğim ve saate göre hangi led yanmalıysa işte ona göre buradan böyle ledlerin sırası değişiyor vesaire ve bu şekilde çalışan bir saat yapmış oluyoruz. Hala tam açıklayamadım ama bence anlaştık bu sefer. Oldu değil mi? Anladın değil mi?
Yo.
Evet, proje tamamlandı. Yapması bir 40 dakika falan sürdü çünkü akriliklerin hepsinin üstünü soymanız gerekiyor. Üstünde koruyucu böyle bir bant gibi bir şey var. Onlar uğraştırdı. Onun dışındaki kısımlar kolay ama. Bir ışıkları kapatayım. Işıkları kapatayım dedim. Elektrikler gitti. Ha, geri geldi. Şu an çok acayip şeyler yaşıyoruz. Elektrikler gidip geldi. Bazı şeyler kapanmadı bu arada. Gerçekten az önce durum biraz garipti. Neyse, nerede kaldık? Şöyle yanında ayar düğmeleri var. Buradan renkleri seçebiliyoruz, işte böyle RGB tonlarında gidebiliyoruz. Tek renk isterseniz böyle tek renklerde de yakabiliyorsunuz. Galiba böyle animasyon gibi şeyler de yapıyorsunuz. Şu an bu ne işe yarayacak mesela hiçbir fikrim yok. Düğmeye her bastığımda şu altta da bir RGB yanıyor. Ama sönüyor direkt. Benim bunun bir kullanım kitapçığına bakmam lazım. Bir de şurada bir sensör var. Bu sensörün de ne işe yaradığı şu anda meçhul. Böyle güzel bir obje yani bu anlayacağınız. Şeyden çok hani saati gösteriyor tamam ama daha çok bir obje. Sıradaki ürünümüz bir kompresör. Taşınabilir bir kompresör. Gerçi kompresör denmez buna. Hava itici. Kompresör normalde tüp çünkü. Hava üfleyici. Ben bu videodaki ürünlerin isimlerini hiç açıklayamıyorum ya. Şöyle saç kurutma makinesi gibi bir şey. Type-C'den şarj oluyor. İşte şöyle birkaç tane ucu var. Toz almak için falan da ucu var. Şuraya bir tane led eklemişler. Belki bilgisayarın içini temizlerken falan işe yarar. Boyutuna göre bayağı hava veriyor. Ayarı var mı anlamadım. Basınç ayarı gibi bir şey var mı acaba? Böyle bir şey. Nasıl göstereceğim basıncını anlamadım. Ya tabii ki o sanayide kullanılan kompresörler kadar başarılı bir şey değil. Ama bir kompresöre ihtiyaç duymadan şöyle taşınabilir bir şekilde işte bilgisayarın fanlarını falan temizlemek için bence çok güzel bir şey. Ben bunu sevdim. Bunu bayağı sevdim. Hatta şu ana kadar açtıklarım arasında favorim olabilir. Sıradaki. Bunu çok özenerek aldım açıkçası. Görünce direkt sahip olmak istedim. Bu minik bir RC tekne. İsterseniz böyle model olarak da kullanabiliyorsunuz. Fakat tabii ki benim amacım bunu model olarak kullanmak değil. Şöyle bayağı ilginç bir kutu tasarımı yapmışlar. Şuradan şöyle kumandasını ayırıyoruz. Şurayı açtığımızda da içinden şu şarj adaptörü çıkıyor. Tekneyi şarj etmek için şurada bir giriş var. Tekneyi buradan USB ile şarj edebiliyoruz. Şu an hiç şarjı yok. Bu kenarda birazcık şarj olsun. Birazdan buna döneriz. O şarj olurken sıradaki üründen devam edelim. Bu ürün tamamen şımarıklık. Bunun hakkında diyecek hiçbir şeyim yok. Otomatik bir fısfıs bu. Yani şöyle baktığınızda standart bir sprey şişesi gibi. Tabii farklı olarak şurada bir micro USB şarj girişimiz var ve... Oha! Ben bunu su tabancası olarak da kullanırım ha. Şey yaptığımız zaman bayağı dümdüz atıyor çünkü. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu bayağı su tabancası. <laughs>
Bu benim bayağı işime yarar ha.
Ne için?
Hüsnülerin kafesi temizlerken.
Ha, olabilir. Neyse ben kendi Hüsnü'mü aldım bunu biliyorsun ki.
Ha.
Hüsnücüğüm.
Nasıl yani? Diğer isim senin ismin değil mi?
Benim diyorsun ya. Harun Hüsnü ile Asya için, yani bu Hüsnü değil, üçüncü Hüsnü ile Asya için işine gelince hep şey diyor, benim hayvanlarım. İşine gelmediği anda abimin. Yem alınacaksa mesela benim ya da kafese bir şey alınacaksa benim. Ama onun dışındaki bütün koşullarda Harun'un. Bu arada güzelmiş ha bu. Yani şey değil tabii, gerekli diyemem. Gidip şeyden 15-20 liraya da aynısı alınabiliyor sonuçta. İşte neyde satılıyorsa bunlar, hırdavatçıdan. Ama birazcık güzeli olsun işte, böyle birazcık farklı olsun diyorsanız güzel. Yine de şımarıklık. Elektrikli su tabancası olarak kullanmak isterseniz ama gerçekten çok güzel. Hani bu fiyata elektrikli su tabancası alamazsınız sonuçta. Sırada öncelikle burada bir ışığım var. Işık almadığım toplu paket açılışı var mı benim?
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
<laughs> RGB falan değil bu arada. Bu bir acil durum ışığı. Daha çok arabalar için düşünülmüş bir şey. Şöyle arka tarafında güneş panelleri var. Şu an çok belli olmuyor gibi ama bunlar güneş paneli. Yani güneş enerjisiyle şarj edebiliyorsunuz. Tabi isterseniz USB ile de şarj edebiliyorsunuz. Maalesef micro USB girişli, Type-C değil. Basitçe şöyle aydınlatma yapıyor işte. Şuradan kancası var. Buradan bir yerlere aydınlatabiliyoruz. Onun dışında işte böyle acil bir şey olursa yolda flaşör olarak da kullanabiliyoruz. Şöyle birkaç farklı modu var. Seri bir şekilde yanıyor falan diye. Bir de içinde mıknatıslar var. Onları da şöyle göstereyim. Şöyle metal yüzeylere yapışabiliyor. Bunun sebebi de şey işte araba için düşünülmüş dedim ya. Arabanın kaputunu kaldırıyorsunuz işte motorda bir arıza var. Bunu oraya yapıştırıyorsunuz. Buradan ışığı açıyorsunuz ve motoru anlıyorsanız yapıyorsunuz. Mesela ben anlamıyorum. Yani arabada bulunması güzel bir eşya. Bir de Type-C olsaydı benden 8, 9, 10 puan alırdı da Type-C'si yok. Type-C demişken burada bir Type-C kablom var fakat normal bir Type-C kablo değil. Akıllı Type-C kablo denir mi acaba buna? Tam olarak akıllı da sayılmaz da. Bu kablonun iki ucu da Type-C, 100 Watt destekliyor, yani laptop şarjı için falan kullanılabiliyor. Ve diğer tarafında bir LCD ekran var. Bağladığınız cihazın kaç wattla şarj olduğunu görüyorsunuz buradan. Mesela şu an bu ürün 8 wattla şarj oluyormuş. Yani bayağı yavaş şarj oluyor. Şöyle bir telefon bağlayalım. Bu telefonu mesela 13 wattla şarj ediyormuş. Hemen bir de bir tablet denemek istiyorum. Tableti de 18-19 wattla falan şarj ediyor. Arada bir 20'ye çıkıyor. Bunu ben hem inceleme videolarında kullanırım diye aldım. Yani bir şeyleri şarj ederken kaç wattla şarj olduğunu falan anlarım. Hem de biliyorsunuz hem adaptörlerin hem de telefonların farklı şarj standartları var. İşte quick charge var, fast charge var, bilmem ne şarj var ve adaptörlerle cihaz birbirini destekliyor mu genelde anlamak pek mümkün olmuyor. Bu kablo sayesinde anlayabilirim yani hangi adaptörle ne kadar hızlı şarj ediyorum onu da anlayabilirim diyerekten aldım. Bir de 100 wattlık Type-C kablo her yerde işe yarar yani. İşe yaramayacağı bir nokta düşünemiyorum şu an. En azından benim için. Bu neymiş? Ha, bu yine yeğenimin odasına aldığım bir şey. Bu böyle efektli bir ışık. İsterseniz bahçede kullanabiliyorsunuz. Şöyle bahçe kazığı var. İsterseniz de standla evin içinde kullanabiliyorsunuz. Bayağı ilginç bir adaptör yapmışlar.
Bu arada bu Amerikan fişli, ben alırken Avrupa fişi olmadığı için bunu aldım. O yüzden şöyle bir çevirici adaptörle kullanacağım. Şöyle animasyonlar yapabileceğiniz bir şey özetle. Yani pek de bir seçenek yok gibi. Şöyle farklı kar taneleri var. Yani şöyle sabitleyebiliyoruz ya da yavaş yavaş hareket ettirebiliyoruz. Böyle. Çocuk odası için bence güzel bir şey. Çocuk uyurken falan böyle gece lambası gibi. Herhalde teknemizin şarjı dolmuştur. Tekneden devam etmek istiyorum. Tekneyi denemek için hemen şöyle lavaboyu doldurduk. Şu an başka bir yer gelmedi aklıma. Bu arada suyun içine koymadığınız sürece çalışmıyor. Nasıl bir sistem yapmışlar anlamadım. Ve gerçekten mini bir aletmiş yani hiç. Birazcık hız yapar falan diye bekliyordum açıkçası. Havuzda eğlenilebilir. O kadar. Ama bir göle gölete falan götürürseniz muhtemelen ilk dalgada yok olur. Ters çevirirsem düzelir mi ki? Oha. Aa, ters çevirince duruyor. Bunu nasıl ayarlamışlar ya? Neresi iletken ki? Allah Allah. Ha. Şurada iki tane minik kablo çıkartmışlar buraya iletken. Bunların ikisi suyla temasa geçince çalışıyor. Aslında bayağı güçlü gibi duruyor ama gitmiyor nedense. Neyse. Dediğim gibi eğlenilir. Sıradaki ürünümüz akıllı bir projeksiyon cihazı, kendi içinde Android işletim sistemi var. Yani kendi içine YouTube'u, Netflix'i, cartı curtu kurabiliyorsunuz. LED lambalı bir projeksiyon, o yüzden lümeni çok yüksek değil. Yani karanlık ortamda kullanılması gerekenlerden. Üstünde iki tane hoparlörü var. Yani tek başına bir medya oynatıcı. Öyle ekstra bir şey almanıza gerek kalmıyor yanında. Altına tripod bağlantısı da koymuşlar. Yani tripodla sabitleyebiliyorsunuz. Şöyle güç girişini bağlıyorum. Kumandası şu şekilde, üstü alüminyum gibi gözüküyor ama plastik. Yani böyle kaliteli izlenimi vermişler bir şekilde kumandaya ama öyle muhteşem hissettiren bir şey değil. Şu an Harun odasına kurduk. İçerisi zifiri karanlık değil ama bayağı karanlık yani. Perdeden çok hafif ışık sızıyor. Düşündüğümden daha güzel gözüküyor değil mi Harun?
Yani güzel bayağı.
Yani şu an burada 75-80 inçlik falan bir ekran var. Ya tabii ki televizyon gibi değil. Ama 75 inçlik bir televizyonun 75'te bir fiyatını aldığımızı düşünecek olursak bence iş görür. Ses kalitesi muhteşem sayılmaz fakat ses seviyesi bence idare eder. Yani böyle fiyat performanslık bir ürün diyebiliriz bence. Sıradaki ürünümüz bir akıllı karaoke mikrofonu.
Akıllı karaoke.
Evet.
Nesi akıllı olabilir ki?
Şu an bilmiyorum. Ben karaoke'ye çok bayılan biri değilim. Ama arkadaşlarım seviyor. Ve ortalıkta kendimi rezil edeceğime evin içinde rezil ederim dedim. Bence makul. Hello. Oh. Yeah yeah. Yo yo. Yeah yeah. Yo yo. Sesimi güzelleştirirsin diye düşünmüştüm. Akıllısın ya. Alo. Oo.
Oha.
Oo. <laughs>
Good.
Bu iyiymiş. Alo.
Alo?
<laughs> Az öncekinden sonra bu çok alakasız oldu.
Az öncekinden sonra bu çok alakasız oldu.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. İçinden şarj etmek için bir tane micro USB kablosu çıktı. Bir tane de AUX kablosu var. İşte Bluetooth'la falan televizyona, telefona falan bağlayıp oradan karaoke yapıyorsunuz. Fakat daha fazla göstermek istemiyorum çünkü sesim çok kötü. Sesim kötü olduğu için bu ürünle daha fazla zaman geçirmek istemiyorum. Sıradaki ürünümüz yine bir DIY ürün, yani kendin yap ürün. Ve tam şu anda bunu yapmamaya karar verdim. Bunu şu an bu videoda hayatta yapamam. Bu bir dijital ekran projesi. Buraya ledleri yerleştiriyorsunuz. İşte ister üstünde saat, ister programlayıp başka bir şey. İşte YouTube abone sayısı atıyorum mesela, onu burada böyle RGB bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. 500 küsur tane LED'i yerleştirebileceğiniz bir panel var burada. Fakat ledlerin hepsini ayrı ayrı yollamışlar. Ve şu ledlerin boyutuna bakın. Görüyor musunuz? Yani şu an otursam bunun başına 5-10 saat sürer muhtemelen. O yüzden şu anda yapmamaya karar verdim. Şuraya resmini koyarım. Hazır yapılmışı. Elbet bir gün yapacağım ama. Evet, ürünlerimiz bitti. Ürünler ilginizi çektiyse açıklama bölümünde hepsinin linkini bulabilirsiniz. Ayrıca temin edebilirsem indirim kuponlarını da yazıyorum yanlarına. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.